İlaçları getirdik. Dayan aşkım. Aşkım şimdi daha iyi olacaksın.
Ali abiye ilaçları verdikten sonra acilen buradan vınlamamız lazım.
Ne oldu ki? Birileri mi görüp tanıdı sizi?
Yok, daha da fena. İlaçlara yetecek kadar para yoktu üstümüzde. İdil Hanım da polisler yerimizi tespit etmesinler diye kredi kartını kullanmak istemedi.
Siz de eczaneyi soydunuz.
Yani evet.
Aferin, aferin. Oğlum ya güvenlik kamerası varsa orada? Ha? Daha beter yerimizi tespit etmezler mi?
Ya yok öyle bir şey ya, yok. Ben hallettim o işi. Ama yine de hava kararır kararmaz buradan uzaklaşmamız lazım.
Niye?
Ya polisler eczanenin yerinden yola çıkarak çemberi daraltmaya başlarlarsa bir daha bu mahalleden çıkamayız abiciğim.
Bu ilaçlar ateşinin düşmesini sağlayacak. Ama ben yine de Ali abinin durumunu pek iyi görmüyorum. Ne yapıp edip onu bir hastaneye götürmemiz lazım.
Hastaneye gidersek anında yakalanırız.
Öteki türlü de Ali abiyi kaybedebiliriz.
Ali abi bizim davine bir atabilsek. Ondan sonrası kolay da.
Daha evi mi?
Bizim çetenin Zula mekanı. Büyük soygunlardan sonra oraya saklanırdık.
Çok sağlam mekandır. Kimse de bilmez orayı.
Ali abi size bile söylememiş. Baksanıza.
E ne olacak oraya gidince? Gürcan Ali'yi bir an önce hastaneye götürmemiz lazım diyor. Daha evine değil.
Önce biz Ali abiyi güvenli bir yere alalım da o kısmı sonra hallederiz.
Nasıl halledeceksiniz?
Ali abiyi hastaneye götüremiyorsak hastaneyi Ali abiye götüreceğiz.
Nasıl?
Gidip bir hastane soyacağız yani.
Doktor ve hemşireleriyle birlikte tabii.
Gürcan da bize yardım eder herhalde. Değil mi Gürcan?